Evet arkadaşlar, bugün size bir fonksiyonun tersini anlatacağım. Şimdi f A'dan B'ye bir fonksiyon olsun. Eğer diyor f fonksiyonumuz birebir ve örten, birebir ve örtenliği bir önceki videolarımızda anlatmıştık. Birebir ve örten ise fx fonksiyonun tersi de bir fonksiyondur. Yani bir fonksiyonun tersi olabilmesi için fonksiyonun aynı anda hem birebir hem de örten. Birebir neydi? Bir hatırlayalım. Birebirlik buradaki her eleman her elemanla birebir eşleşecekti. Örtende de bu tarafta açıkta eleman kalmayacaktı. Yani bu şekilde bir eleman olacak. Eğer böyle fonksiyon varsa birebir ve örten ise fx fonksiyon tersi de bir fonksiyondur dedik. Fx, x'te a'da x diye bir elemanımız var. B'de y elemanı. Bu bu tarafa gidiyorsa f, tersten de geliyorsa çünkü birebir hem de örten tersi de var. O zaman y eşittir fx ise bakın şurası bizim için önemli. Y eşittir fx ise f'in tersinde bir de y x'e eşit. Bu neymiş? Tersi nasıl gösteriliyormuş? F eksi 1 demek bir fonksiyonun tersi. X virgül y eleman f'in ise y virgül x de eleman f'in tersinindir diyeceğiz. Şimdi örneğimizde A kümesinin elemanları eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 diyor. B kümesi 0, 1, 4'ten oluşuyor. F fonksiyonu diyor ki A'dan B'ye fx eşittir x kare fonksiyon tersi de bir fonksiyon mudur? Tersinin fonksiyon olup olmadığına bakacağız. Şimdi bir A kümesini bir çizelim. A kümesi bu. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. B kümesini çizelim. B kümesinin elemanları da 0, 1, 4. Eksi 2. X kare fonksiyonuymuş. X kare demek ilk gördüğün yere yazıyor. Eksi 2'yi kaça götürür? 4'e götürdü. Güzel. Eksi 1'in karesi 1'e gitti. 0'ın karesi 0'a gitti. 1'in karesi 1'e gitti. 2'nin karesi 4'e. Bu ifade bir fonksiyon. Niye? Burada boş eleman kalmadı. Her elemanında bir görüntüsü var. Ve bir eleman iki tane görüntüsü yok. Fonksiyonumuz var ama bakalım bunun tersi de bir fonksiyon mu? Tersinin de fonksiyon olması için güzel, boş eleman yok. Burada bir sıkıntı yok. Ancak bakın 1'in kaç tane görüntüsü var? Tersten bakıyorum ya, hem 1 hem eksi 1. Buradan bu tarafa bakınca bura tanım kümesi, bura görüntü olacak. Yani şöyle bir çocuğu iki tane annesi olmuş gibi oluyor. O zaman tersi fonksiyon değildir. Yani bu tür sorularda arkadaşlar bize aralık verdiyse, A ve B'yi belli bir aralıkta veriyorsa bu şekilde hem iki türlü düşünerek soruları çözebiliriz. Evet, şimdi bu kümeye bakalım. A kümesi 1, 2, 3, B 4, 6, 8'den oluşuyor. F fonksiyonu A'dan B'ye fx 2x artı 2 fonksiyonun tersi de fonksiyon mudur demiş. Bakalım. A ve B kümelerini çizelim. A kümesi 1, 2, 3. B kümesi 4, 6, 8. 1 kaça gidiyor bakalım. X gördüğümüz yere 1'i yazarsam 2 kere 1, 2, 2 daha 4. 1'in görüntüsü 4. 2 kaça gider? 2 kere 2 4, 2 daha 6. Güzel. 3 de o zaman 3 kere 2 6, 8. Bakın arkadaşlar. 1'in görüntüsü 4, 2'nin görüntüsü 6. Hem 1'e 1, her bir eleman bir görüntüsü var. Hem örten boşta eleman yok. Tersten de baktığımda yine 1'e 1 ve örten. Demek ki fx eşittir 2x artı 2 fonksiyonunun tersi de vardır diyeceğiz ve bir fonksiyondur. Burada arkadaşlar birinci öncelik verilen tanım kümesine dikkat edeceğiz. Ondan sonra tersine de bakacağız. Tanım kümesine dikkat ederek çözmemiz gerekiyor tersi sorularında. Şimdi bir fonksiyon tersinin özellikleri, formülleri var birkaç tane. Hem işimizi kolaylaştırıyor. Diyor ki y eşittir fx fonksiyonu x artı a ile ifade ediliyorsa fx'in tersi x eksi a'ymış. Neymiş? Fx x artı a ise f'in tersinde x, x eksi a. Hemen altına bir örneğini yapalım. Fx fonksiyonu birebir ve örtendir. Soruda bunu verir. X artı 3 ise, pardon şu paranteze gerek yok. F'in tersinde x kaçtır diye sorar bize. X eksi 3. Bazen de şöyle bir örnek, birinci özelliği verdim. İkinci özelliği de vereyim bir. İkinci özellik diyor ki fx fonksiyonu eşittir ax artı b şeklinde veriliyorsa f'in tersinde x'imiz bu sefer x eksi b bölü a ile ifade ediliyor. Şuraları bir işaretleyelim. Önemli bakın. Fx x artı a ise fx'in tersi x eksi a. Fx'i ax artı b olarak veriyorsa f'in tersinde x'i x eksi b bölü a olarak vereceğiz. Şimdi devam edelim. Bir örnek yazalım.
Diyor ki örneğimizde fx fonksiyonu 3x artı 2 ise f'in tersinde x'i soruyor. Hemen yapıyoruz. Ortadaki işareti değiştirdik. X'in yanındaki sayıyı da aşağı yolladık. İşte bazen bunu şöyle de sorabilir. Fx der 4x eksi 6 ise f'in tersinde 2 kaçtır? Diyelim mesela. Ne yapacağız? Önce bunun bir tersini alalım. Tersi ne oldu? F'in tersinde x. Ortadakinin işaretini değiştirdik. X artı 6. X'in önündeki sayıya böldük. 4. Kaçı soruyor? F'in tersinde 2. Şimdi x gördüğüm yere 2'yi yazabilirim artık. 2'yi yazdım. 2 artı 6 bölü 4'ten 6, 4, 2 daha 8, 4'e bölersem 2 çıktı. Evet, üçüncü özelliğimize bakalım. Fx bu sefer ax artı b bölü cx artı d ise f'in tersinde x'imiz, bakın buraya dikkat edeceğiz. Aşağıdaki sabit sayıyla yukarıdaki x'in önündeki sayı çapraz olarak yer değiştirecek. Aynı zamanda da işaret değiştirecek. Ne demek istiyorum? D yukarı gelecek ama işaret değiştirerek eksi dx artı b bölü cx, a aşağı geldi. Eksi a. F'in tersinde x neye eşit olduğu zaman eksi dx artı b bölü cx eksi a. Şimdi bununla ilgili hemen bir örneğini yapalım. Diyor ki örnekte fx eşittir 2x artı 3 bölü 3x eksi 5 ise f'in tersinde x kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar hemen bir yuvarlak içine aldım sabit sayı, yuvarlak içine aldım sabit sayı. Eksi 5 yukarı işaretle değiştiriyor. Artı 5 olarak gitti. 5x artı 3 bölü 3x'i aynen yazdım. Artı 2 aşağı. Eksi 2 olarak geldi. Demek ki fx 2x artı 3 bölü 3x eksi 5 ise f'in tersinde x 5x artı 3 bölü 3x eksi 2. Bir örnek daha söyleyelim. Bu sefer de fx şöyle olsun. 1 eksi 2x bölü 3x.
Şimdi burada bakalım nasıl yapacağız. 1. Yukarıdaki x'in önündeki sayı bakın. Bununla bu yer değiştirse bile sorun yok. X'in önündeki sayıyı aldım. Eksi 2. 2. Aşağıdaki sabit sayı var mı? Yok. O zaman buraya kaçı yazacağım? Sabit sayı gördüğüm yere 0. Sabit sayımız 0'mış. Şimdi yer değiştiriyorum. 1'i aynen yazdım. F'in tersinde x diyelim. 1'i aynen yazdım. Eksi. Eksi aşağı gidecek zaten. Bu artı 0 yukarı eksi 0x. Bir kere yazın görünsün ama sonra bir daha yazmayacağız. 3x aynen yazdım. Eksi 2 aşağı artı 2 olarak gitti. Düzenlersem 1 bölü 3x artı 2 çıktı. Burada ben reel sayılar gibi yazdım. Ancak bakın arkadaşlar, bunlar birebir ve örten tanımlı olduğu aralıklara göre çözdüm. Normalde burada bu sorunun tanım kümelerini verdiğinde tanım kümelerine dikkat edeceğiz. En önemli nokta bu. Tanım kümesi verdiyse doğal sayı mı tam sayı mı oraya eleman alıp almayacağımızı göreceğiz. Biz öyle sadece örnek olsun diye yazdık bunları. Evet, bu sorumuza bir bakalım. Soruda diyor ki f fonksiyonu reel sayılar fark m'den reel sayılar fark n'ye kadar tanımlanmış bir fonksiyonumuz var. Fx 2x artı 1 bölü x eksi 9. Fonksiyonu birebir ve örten olduğuna göre m artı n kaçtır? Şimdi bakın birebir ve örten. O zaman bu fonksiyonun tersi var. Hemen bunu köşeye yazdık. Birebir ve örtense. Ne dedim daha önceki az önceki sorularda? Tanım kümesi bizim için önemli. Bu adam buradan m'yi niye çıkarır arkadaşlar? Buradaki m paydayı sıfır yapar, tanımsız yapar. O zaman tanım kümesinde paydayı sıfır yapan değeri bulalım. Paydayı sıfır yapan x gördüğüm yere m yazarsam m eksi 9 eşittir sıfırdan. M buradan 9. Yani şu 9'u niye çıkarıyoruz? X yerine 9 yazarsam paydayı 0 yaptı. M'yi buradan buldum. Bu da hani birebir ve örten tersi var. Tersten bakarsam da tersi o zaman buradan buraya gideceğim. Tersinin tanım kümesi bu. O zaman bir tersini alayım. Hemen tersini alıyorum fonksiyonumun. Eksi 9 yukarı artı 9. 9x artı 1 bölü x eksi 2. Buradaki neydi o zaman? Şimdi bu ne? Burada paydayı 0 yapacak. Tersinde paydayı 0 yapacak. O zaman bu kalem az yazdı. N eksi 2 eşittir 0'dan. N'miz de buradan ne çıktı arkadaşlar? 2 çıktı. Neymiş bu? Tanım kümesinde paydayı 0 yapan değermiş. Bu tersini alıp tersinde paydayı 0 yapan değermiş. M artı n'yi soruyor. 9 artı 2'den 11 oldu arkadaşlar.
Evet, başka bir örnek türü f fonksiyon R'den R'ye tanımlı fx 3. derece x eksi 2 artı 2 fonksiyon tersi bulunuz. Şimdi bunu başka bir yoldan anlatacağız. Bu tür sorularda şunu yapacağız arkadaşlar. 1. Fx'e y dedik. Fx y eşittir fx arkadaşlar. Y eşittir 3. dereceden x eksi 2 artı 2'yi yazdım. Neymiş? Bu tür sorularda fx'e y dedik. Sonra normal yazdık. Bu tür sorularda amaç x'i yalnız bırakmak her zaman. Buna dikkat edeceğiz. Önce artı 2'yi bu tarafa attım. Y eksi 2 eşittir 3. dereceden x eksi 2 oldu mu arkadaşlar? Şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? X'i yalnız bırakacağım. Şu küp kök 3'ten kurtulmam lazım. Onun için her iki tarafın 3. kuvvetini aldım bakın. 3. kuvvetini aldım. Bura y eksi 2 eşittir. Bununla bu götürdü. Geriye x eksi 2 kaldı. X yalnız kalacaktı. Eksi 2'yi bu tarafa atıyorum. Buranın küpünü yazmayı unutmuşuz da. Y eksi 2'nin küpü artı 2 eşittir x oldu. Buraya kadar yazdıktan sonra bakın burasını kural olarak öğrenin. Y gördüğüm yere x, y gördüğün yere x artı 2, x gördüğüm yere de f'in tersinde x'i yazıyorsunuz. Tersini buldum. X eksi 2'nin küpü artı 2. Neymiş? 1. Fx yerine y'yi yazdık. Düzenledik. X'i yalnız bıraktık. X'i yalnız bıraktıktan sonra y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere de f'in tersinde x'i yazdığım zaman verilen fonksiyon tersini almış olurum. Evet, bu örnekte de diyor ki f'teki x artı 1 5x artı 3 olduğuna göre fx kaçtır? Bakın bunun çözümü kolay. Şunu yapacağız. Bir adımda çözeceğiz. Bu ifadenin x'in içerisindeki yazan ifadenin tersini alıp burada yerine yazdığın an fx'i bulmuş oluyorsun. Neymiş? Buradaki yazan ifadenin tersini alıp x gördüğün yere yazdığın zaman fonksiyonda direkt fx'i buluyorsun. Hemen yapalım. Önce 2x artı 1'in bir tersini bulalım. Öğrenmiştik. Neydi? Ortadaki işaret değiştirir. X'in yanını 2'ye böl, x'in önündeki sayıya böldük. Ha, tersi bu. Şimdi bakın yazalım bak nasıl oluyor. F'te 2 çarpı tersi x gördüğüm yere yazıyorum. Tersi ne? X eksi 1 bölü 2 artı 1 eşittir 5 çarpı x eksi 1 bölü 2 artı 3. Bakın ikiler birbirini götürdü. F'te x eksi 1 artı 1 oldu.
Düzenleyelim buraya hadi. 5x eksi 5 bölü 2 artı 3 oldu. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Buradan fx eşittir 5x 3 kere 2 6 eksi 5'i toplasam artı 1 bölü 2'ye dönüştü. Bakın fx'i hemen direkt buldum. Bunun tersini alıp yerine yazıyorsam x gördüğüm yere yazdığım zaman tersini almış oldum. Şimdi fonksiyon tersi ile ilgili birkaç farklı örnek daha kaldı. Onları da diğer videoda anlatacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter.